Evet, ürünleri hem fiyatına hem son kullanma tarihlerine, etiketlerine bir bakalım. Gıdanın şakası yok. 5-7 son kullanma tarihi 22 gün geçmiş. Son kullanma tarihi geçmiş. Üzerinden 4 ay geçmiş. Hala sen burada bekletiyorsun.
Bunu tutmaman lazım.
Hemen
Aynen.
Bu ne mesela? Bunu niye tutuyorsun burada?
Zeytin kırığı.
Son kullanma tarihinin üzerine ikinci etiketle sanki daha yeniymiş gibi işlem yapmış.
İkinci etiket. Hani
Buradaki ürünlerin hepsinin son kullanma tarihi geçmiş. Tamam. Yukarıya baktık. Yukarısı berbat. Hijyen açısından çok kötü. Ayrıca iş yerinizden ruhsat olmadığından dolayı iş yerinizi kapatıyoruz.
Yani son tüketim tarihi geçmese bile bombaj yapan ürünleri kaldırmaları gerekiyor.
Buradaki terleme oranı da sıkıntı bizim için. Ürünün soğuk zincirinin kırıldığını ve bu şekilde bozulma başlangıcını gösterir.
Şunun günü geçmiş.
Bunlarla ilgili bir şey var.
Bunları özellikle öne koymuşlar.
Durmuşlar. Öyle çabuk satılsın diye.
Aynen. Şunların son kullanma tarihi geçmiş. Bunlar çocuk sütü. Bunlar da mı geçmiş?
Bunlar geçmiş başkanım.
Onun için ağır olsun diyor.
Ağır olsun.
Cezayı en üst limitten keseceğiz.
Söyledik ama işte. En üst limitten.
Önce tavuk süt ürünlerine bir bakalım. 18.7.2024.
18.7.2024.
Bunun günü geçmiş.
Bunlar da geçmiş.
Hatta bu 8.7 daha kötü.